Özlemin Yemek Tarifleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber portakallı kereviz yapacağım. Malzemelerim: 2 adet orta boy kereviz, 2 adet patates, 2 adet soğan, 2 adet havuç, 3 adet portakal, kereviz yaprağı. Kerevizin yapraklarını daha önceden 3-4 defa suda bekletip yıkattım. Çünkü çok topraklı oluyor genelde. Sirkeli suya batırdım şimdi de. Yapımına geçiyorum şimdi. Kerevizimin kararmaması için limonlu suda bekleteceğim. Kerevizimizin kabuklarını altındaki sert tabakanın gitmesi için biraz derinden alıyoruz. Tavamızın içine havuçlarımızı attık. Birazcık çevirdik. Soğanlarımızı döküyorum. Patateslerimi ve kerevizlerimi aynı anda atıyorum içine. Kerevize katacağım. Portakal suyumu da hazırladım. İçine belki birazcık bir çay bardağı kadar su katabilirim.
Ay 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 ay.
Aşkım.
Baka.
Kızım.
Kayka.
Parka mı? Kuzum dışarıda yağmur yağıyor. Nasıl parka gideceğiz bir tanem bugün?
Teyzesinin balı, teyzesinin aşkısı, güzel kızım. Yemeğimin içine portakal suyumu döküyorum. İçine bir çay bardağı kadar da su ilave ettim. Efendim balım. Evet. Tuzunu da ilave ediyorum. Teyzem. Yemeğimiz suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmeye devam edecek. Portakallı kerevizim şu an pişti. Altını kapatıyorum. Ve kereviz yapraklarını üzerine döküyorum. Kereviz yaprakları yemeğimize çok güzel bir aroma veriyor. Portakallı kerevizim servise hazır. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.